Mersin Fiat Boranlar Otomotiv'den herkese selamlar. Bu videomuzda Scudo modelimizin CombiMix Lounge donanımını inceleyeceğiz. Videoya başlamadan önce güncel içeriklerimizi kaçırmamak için bizleri sosyal medya adreslerimizden takip etmeyi ve YouTube kanalımıza abone olmayı unutmayın. Hazırsanız anlatıma geçelim. Motor kısmından başlayacak olursak aracımız iki nokta sıfır Multijet turbo dizel motora sahip, yüz kırk beş beygir ve üç yüz kırk Newton metre tork güç üretmektedir. Birleşik yakıt tüketimi ise yüz kilometrede ortalama sekiz litre civarındadır. Aracımızın dış tasarımına baktığımızda halojen farlar ve ön sis farları, on yedi inç tam boy jant kapağı, gövde rengi ön tamponlar, siyah renk katlanabilir yan aynalar, yolcu ve sürücü tarafı sürgülü kapı, yan kapı çıtaları, yüz seksen derece iki yana açılabilen arka kapılar, geri görüş kamerası ve arka park sensörü yer almaktadır. Aracın dış boyutları uzunluk olarak beş bin üç yüz otuz üç milimetre, aynalar dahil genişliği iki bin iki yüz dört milimetre, yüksekliği ise bin dokuz yüz otuz beş milimetredir. Yeni Scudo CombiMix'in yükleme alanına geçtiğimizde dört metreküp hacme sahiptir. Uzunluğu iki bin üç yüz altmış yedi milimetre, genişliği bin yedi yüz dört milimetre, yüksekliği ise bin iki yüz elli sekiz milimetredir. Aynı zamanda on iki voltluk çakmaklık, yük bağlama kancaları ve kapalı ara bölme bulunmaktadır. Sürücü kabinine geçtiğimizde altı yöne ayarlanabilen sürücü koltuğu, yükseklik ve derinlik ayarlı direksiyon simidi ve direksiyon üzerinde kumanda düğmeleri, hız sabitleme ve sınırlama sistemi, yağmur ve karanlık sensörü, manuel klima, hem ekran yansıtma hem de şarj için iki adet Type-C girişi, on inçlik renkli dijital gösterge paneli, Apple CarPlay ve Android Auto desteği bulunan on inçlik dokunmatik renkli ekran, açık alt torpido gözü, açık üst konsol üzeri saklama gözü bulunmaktadır. Ayrıca A B S, elektronik stabilite programı, yokuş kalkış desteği, kaymayı önleyici anti patinaj sistemi, elektronik fren gücü dağıtım sistemi, lastik basınç kontrolü, trafik işareti tanıma, şerit takip asistanı, çarpışma uyarısı ve acil durum fren sistemi ve sürücü yorgunluk algılama sistemi gibi güvenlik donanımları standart olarak sunulmaktadır. Sizler de Scudo CombiMix modelimizi incelemek ve sahip olmak isterseniz Mersin ve Tarsus Fiat Boranlar bayilerimizi ziyaret edebilirsiniz. Sizler için bilgilendirici içerikler ve videolar üretiyor, sorularınıza yanıt olmaya çalışıyoruz. Yeni videolarımızı kaçırmamak için bizleri sosyal medya adreslerimizden takipte kalmayı unutmayın. Bir sonraki videoya kadar görüşmek üzere. Hoşça kalın.